Leeds United kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Kendi sahamızda zorlu bir maç bizleri bekliyor. Bakalım bu bölümde neler yapacağız. Evet, maça başlamadan önce videoma like atıp kanalıma abone olan inşallah istekleri yerine gelir. Evet, orasını diyemedim. Tüh be lan, orasını diyemedim. Sınavlar olsa sınavlar diyecektim. Evet. Güzel bir giriş yapmaya çalıştım. Değişik bir şey yapmak istedim. Yani her videoya hep aynı giriş yapıyorum. Değişik şeyleri severim yani. Evet, Aston Villa'ya karşı fena bir maç bizleri beklemiyor. Bugün yeni transferlerimizden Perisic ilk defa bir forma giyiyor. Smalling'in ilk forması yanlış hatırlamıyorsam. Gerçi geçen maç yok, ilk maç. İlk maç, ilk maçı. İlk maç asisti geliyordu Smalling'den. Bamford kaçırdı. Patrick Bamford ve Perisic. Perisic. Perisic ile oynuyoruz. Perisic. Ross Barkley'i uzakları sever yalnız. Ross Barkley uzakları sever dedim ben ama ya. Erol Hoca bizi yenmeyeceksin değil mi? Bu arada ışık vesaire değişik. Bu spor... Lan çöp kovası nereye gitmiş? Oradaymış. Bursa Spor videosunda e, açıkçası birkaç şey açıkladım. Lan orada bir şeyler konuşacaktım, ben unutmuşum. Hemen Bursa Spor videosunun arkasından ben şimdi bunları çekiyorum arkadaşlar. Bu arada bilmeyenleriniz varsa, ilk defa izleyenleriniz varsa bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Evet, arada bir reklam yapıştırmamız lazım. Ee, e, görüyorsunuz zaten hemen arka arkaya çekiyorum Bursa Spor kariyeri izleyenler fark etmiştir. Eyvallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. İlk yarı açıkçası nasıl bitti anlamadım. bir sıfır gerideyiz hocam. Toparlandım. Ben bir devre arasında konuşuyorum. Çok hızlı oldu. Ha. Daha iki dakika olmamış. Hadi geçelim. Evet. Takımla inatlaştık. Bir şeyler yaptık. Ayarladık takımımızı. İkinci yarıda bir coşacağız. Şu takım siz kim olduğunuzun farkında olmalısınız, olmalısınız dedim. Kim olduğunuzun farkında mısınız dedim. Bu top size yakışmıyor. Bu top, bu top ne ya? Böyle oynamak size yakışmıyor dedim. O yüzden adam gibi oynayın dedim. İtibarınızı düşürmeyin dedim. Bak sizi burada yüz milyonlar izliyor. Milyonlar izliyor. yüz milyon ne ya? Binler kişi izliyor sizi. Aa, adam olun. Ha, bu video, bu video bir yıl sonra bin izlemiyor tuşlar herhalde. La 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 la. Hocam ben beraberliğe de razıyım bu gidişte çünkü gidişat iyi değil yani. İki olsa biter zaten de. Son dakikalarda aralarda oluyor. Arada bir iş oluyor oluyor yani. Bir, bir anda iki tane gol atabiliriz yani. seksene kadar bir tane yapıştırsak. Aa, aa. Jack Grealish, McGinn, İbrahimovic üçlüsü. Mükemmel üçlü ya. Ya gerçek hayatta olsa gerçekten güzel olur. Gerçi McGinn çok aralarında birazcık zayıf kalacak ama Trezeguet olur.
Evet. Ee, Iniesta o yeni yeni orta sahamızın on numarası dedim ama Bamford hadi be, Allah rızası için bir Allah rızası için bir gol be abicim. Abicim Allah rızası için be bir sıfır be. Allah'ım sana teşekkür ederim. Oh be bir sıfır oldu be. Lan bir tane daha yok mu lan? Şey bir bir oldu. Olur olur, yapacak bir şey yok. Berabere kaldık. Beraberliğe alışırız. Ligde en fazla berabere kalan takımız herhalde. Kazanamıyorsak kaybetmeyelim. Kaybedemiyorsak zaten öyle bir şey yok. Kazanamıyorsak kaybetmeyelim. Kısaca. Mantık bu. Evet. Erol Hoca'ya teşekkür ederiz. Güzel bir maçtı. Ama hakikaten bana kalırsa <laughs> Erol Hoca açıkçası farklı açılmadı dersek bence e, şans biraz bizden yana diyebiliriz. Şimdi istatistikler zaten bize <laughs> ne kadar iyi oynayıp oynamadığımızı gösterecek ki oyun olarak da ben açıkçası iyi olduğumuzu düşünmüyorum. yirmi beş Ross Barkley uzaklardan atar dedik, dememize kalmadan attı. seksen sekizde geldi kurdu, biz bir bir yakaladık. Oo, alan o şurada dokuz şut varmış. İyi. Vallahi Erol Hoca kusura bakma, istatistik olarak e, burada bir azıcık üstünlük yok. Alakası bile yok. elli dört kırk altı hatta bizim bir tık bize kayıyor yani istatistikler. Sanki oyun olarak onlar etkili gibi duruyor. Gerçi ben konuştuğum için çok dikkat etmedim ama olsun. Ya bu arada Rebic İbrahimovic Jack Grealish'miş. McGinn orta saha olarak mı geçiyor? Gerçi hangi taktik oynuyor? He, he. Evet, McGinn gerçi şu kanat olup da orta sahada oynatabilir. Ya da sağ kanat olarak geçiyor olabilir. Bilmiyorum. Evet, e, istatistiklere baktık. Asıl önemli olan diğer sonuçlar diyeceğim ama bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü biz şu an iyi gitmiyoruz. Of of of. Yok çıkmaz şunlar be. Korkutuyor yani. Bir çocuk izlese beni altına yapacak. Özellikle kulaklıklı izleyenlere geçmiş olsun orada bir saniye olsa. Geç çok fazla ses gelmeyebilir. Crystal Palace Brighton acımamış altı sıfır. Abdullah Klopp Hoca bu ligi biliyor ya. F B Tottenham. F B Tottenham iki sıfır Wolverhampton Ömer Baba kırk bir Pro Wanderers'ı yenmiş. Alihan United üç üç Everton'la beraber. Uuu, Leicester üç iki. Uuu, Birmingham Liverpool. Şahin Doğan. Ne oldu lan sana? Kadronda olan bizden iyi. İlginç. Berman Hoca'yı burada tebrik etmek gerekiyor yani. Tamam kazanabilir belki kadrosu West Ham'a göre daha iyidir. Bilmiyorum şu an tamam ama yedi sıfırda kazanmak güzel bir istatistik, güzel bir başarı. Arsenal bir sıfır. Sheffield'ın serisi sonunda sona ermiş. Evet, Sheffield uzun bir aradan sonra kaybetti. Belki ligin en uzun galibiyet serisini yakalamış takım kendisi şu anda. Yani sürdüren takımdı. Southampton iki, Chelsea bir. Kurtu galibiyet Çınar Hoca'dan. E, Volleyball West Bromwich'e yeni gelen menajer hocamız. Sonra da hoş geldin diyelim. Galiba Boluspor'da yeni gelmedi gerçi ya, bir bölüm oynamıştı sanki. Burnley deplasmanda bir sıfır kazanmış. Fulham burada da yenilmemezlik serisini devam ettirmiş ve üç iki Manchester gibi çok zorlu bir takımı yenmiş. Güzel bir maç. Hemen burada bakmam gerekiyor. En az üç maça bakacağız. En az üç maç söz veriyorum sizlere. Işık da buradan geliyor. Oradan buradan sol beyinci, pardon sağ beyinci yakmaya başladı.
Gori on birde bir sıfır ön geçmiş Fulham'ı bir dakika sonra Santa'dan hemen gol bulmuş. Fernandes'le Manchester United bir bir olmuş. otuz ikide De Jong'la iki bir tekrardan öne geçen Fulham ikinci kez bu sefer yakalayan yine United olmuş. Oyarzabal'la kırk üçte. İkinci yarıda Frankie de Jong ikinci kez sahneye çıkmış. ellide durumu tekrardan Fulham'a lehine çevirmiş. üç iki, üç kez öne geçen Fulham e, üçüncü kez yakalayamayan United olmuş maalesef. Orada biraz karıştırdık ama yani Fulham kaçmış, United kovalamış. Geçen bölümde başka biri anlatmıştı galiba. on iki şut sekiz şut Manchester United'ın üstünlüğünü görüyoruz ki on bir korner iki korner ciddi bir istatistik. elli sekizde kırk iki Manchester ne kadar istekli ve bastırdığını görüyoruz burada. Ama Fulham iyi oyunuyla bir şeyler yapıp kazanmış yani, helal olsun. Ee, Crystal Palace'a bak şimdi altı sıfır yedi sıfır. Bu bayağı golü geçmiş bu hafta ya. Toplayarız biz onu, toplayarız. on üç Kore'ye, yirmi iki Kore'ye, yirmi yedi Hazard, üç sıfır, kırk iki Kore'ye, kırk iki dakikada hat-trick yapan bir Kore'ye görüyoruz ki Kore'ye ikinci yarıda durdurmuşlar. Çünkü kırk altı Felipe ile gol bulmuş, kırk sekizde sakatlık, elli altı Barella daha elli altıncı dakikada altı sıfıra gelen skor açıkçası daha da farklı yerlere gelebilirmiş. Ee, Crystal Palace bence vitesi durdurmuş, çekmiş, altı sıfır yeter bize demiş. on sekiz şutta beş şut zaten e, altı sıfırdan e, açıkçası şanslı altı sıfır kazanılmaz. üç üç var. üç iki var. Leicester deplasmanda kazanmış Manchester. Ben onu dikkat etmemiştim. Oo. Bünyamin Hoca'ydı galiba. Güzel galibiyet. Tebrik ederiz. Bizim maçtan çok bu haftaki maçlar bize sürpriz oldu. altıncı dakika Neymar'ın golüyle bir sıfır öne geçen Everton oldu. on iki Depay, yirmi Vas. Arka arkaya sekiz dakikada iki golü bir anda Newcastle'ı iki bir öne geçirmiş ama on dakika sonra Hakan Çalhanoğlu çıkmış otuz birde ve elli dokuzda Doku. Martinez'in golüyle bu sefer e, ikinci kez öne geçen Everton olmuş. Everton başlamış. Ee, Newcastle devam ettirip öne geçmiş. Arkasından Everton yakalayıp tekrardan yine öne geçerken üçüncü kez bu sefer o Haller'le üç üç yakalayan seksen ikide Newcastle olmuş ve üç üç bitmiş. on bir şut, on iki şut. Maç kadar beraber gitmiş zaten. Evet, güzel maç. Gerçekten seyir zevki güzel olmuştur bence. Ee, burada bakacağım çünkü Manchester deplasmanında üç kritik ve zorlu bir maç. Ee, güzel Güzel galibiyet deplasmanda üç gol atmak isteye eğer baba yiğidin harcı değil. Oo, arka arkaya. Oo, on üç dakikada bir de helal olsun. Helal olsun. bir sıfır önüne bak göre oo, otuz sekiz dakikada bütün maç anlaşmış. Zaten burada gözüküyor. yirmi Moy, yirmi altı Jovetic. Bu arada Moy'u ben alacaktım. Dedim bir bütün parayı bir oyuncuya yatırsam birazcık sıkıntı yaşayabiliriz diye iki oyuncu almaya çalıştım. Evet, zaten gördüğünüz burada otuz, otuz sekiz dakikada maçın skoru belirlenmiş. Kalan dakikada gol yok. Maçın hakkında beraberliği gibi duruyor oyuna bakarsak. E, bastırmalardan vallahi oha, her şey yani şu bir yüzde elli bire kırk dokuz yani. Bir de kornerler.
Her şey aynı neredeyse. Güzel maç olmuş gençler. Bak çıka yedi sıfıra da bakalım ya. yedi sıfır. Her zaman yedi sıfır görülmez. Gerçek hayatta da görülmez. Oyunda da yani. Salah on dokuz bir sıfır, yirmi iki Kroos, elli iki Kroos, elli altı Martinez. Kroos'a bak sen. elli, yetmiş yedi Salah, yetmiş sekiz Suarez, seksen dört Suarez. Ne yapmış öyle? Luis Suarez hat-trick mi yapmış? Yok. iki Suarez, iki Kroos, iki Salah, bir tane Martinez araya sıkıştırmış. Asistleri kim yapmış? Palomino bir, Palomino iki, Luis Suarez bir de gol atmış maçın adamı. Luis Suarez olmuş. on dört şutta da yedi gol. Oha. O kardeşim yavaş ya. yüzde elli oran. Hani yüzde elli tamam yani olabilir ama yedi tane golle yüzde elli oran inanılmaz bir oran. Ee, Szczesny'ni de biraz sorgulaman gerekecek. Sanki kaleciyi değiştirebilirsin West Ham hocası. Vallahi inanılmaz maçları vardı. Maçlar bayağı baktık. Yarın işi zorlaşıyor. Uf, Sheffield içimizden geçecek diyeceğim ama gerçi biraz toparladık biz takımın ama e, Sheffield'da armut toplamıyor elle. Wolverhampton Arsenal'a karşı oynayacak. Manchester Liverpool güzel. İki kırmızı şehrin takımı. İki şehrin kırmızı takımı. İki takımın, iki şehrin, iki kırmızı takımı. Ha, şimdi oldu. İki şehrin iki kırmızı takımı. Everton şu altı hafta ağırlarken Fulham Brighton deplasmana gidecek. Burnley Tottenham güzel maç. Chelsea West Bromwich Albion, Manchester City West Ham galibiyet arıyor. West Ham galibiyeti aç. Oruç tutuyor. Galibiyet orucu tutuyor. Yenme orucu. Evet. Aston Villa Crystal Palace'a karşı oynarken Leicester'da o Newcastle'lar alacak. Evet. Kupa maçları yaklaşıyor. Arada bir dinlenme var bizim için güzel. Yeni transferlerimiz var. Onları göstereceğim birazdan ama şöyle hemen dokuzuncu hafta itibariyle ligde Crystal Palace'ın yirmi üç puanlı ligde lider olduğunu görüyoruz. Fulham yavaş yavaş çıka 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 tırmana tırmana çıktı, ikinci sıraya geldi. Açıkçası Crystal Palace, Abdullah hocam, Abdullah Klopp hocam kaybetmemen lazım. Arkada Fulham geliyor. Vallahi birinciliği alır. Liverpool tekrardan bir galibiyetle tanıştı. yirmi puanla üçüncü sıraya yükseldi. Leicester yirmi puanla dördüncü sıraya yükselirken Manchester United ikinci sıradan beşe kadar geriledi bu haftaki Fulham galibiyeti. Mağlubiyeti çok çok kritik bir maçmış gerçi. Sheffield'da kazansa değil mi? Kaybettik yani. Hani Sheffield kazansa on dokuz. Üst sıraya iyice yapışacaktı. Hala yapışık gerçi. Yani ikinci olma ihtimali var. Averaj biraz düşük ama olsun. on altı puanla Burnley yedinci sıraya yükselirken Chelsea on beş puanla sekize gerilemiş. Wolverhampton on üç puanla dokuza gerilerken Arsenal on üç puanla onuncu sıraya yükseldiğini görüyoruz. Everton on iki puanla on bir, Manchester City on iki puanla on iki ve biz on bir puanla on üçüncüyüz ki kazansak on üç puan ile e, averaj olarak da kazansak iki farklı on üç puanla onuncu sıraya yükseleceğiz ve şuraya on üç Wolverhampton, Chelsea ve Burnley ve Sheffield'ı yakalayabilme imkanımız olacaktı. Biz de kritik bir maçı kaybetmiş olduk. Puan olarak Aston Villa'da beşinci puan almış, tüh be. Abi beş beraber nedir gözünü seveyim baksana. dört beraberli olan takım var mı?
Açık ara en fazla berabere kalan takımız. Belki iki mağlubiyetle çok iyi gözüksek de. Ya yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani gerçekten. Evet, geri kalanlar bu şekilde arkadaşlar. Sıralamayı gördünüz. Menajer listesi. Emre Mor Hoca Fulham'dan bir, Abdullah Kulüp Hoca Crystal Palace'dan üç, Ali İbrahim Hoca Sheffield'dan dört, Mehmet üç, Mehmet Safares Burnley'den dört, Bünyamin Leicester'dan beş. Biz de altıncı sıradayız. Geri kalanlar bu şekilde. E, maça girmeyen uuu saat on iki olmuş. He, tam diyecektim o ne lan diyecektim ama saat on iki olduğu için sıkıntı yok. Maça yetişmeyen hiç kimse yok. Gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada yeni menajer Yusuf Bey de voleybol geldi galiba. Yusuf Bey'in sanki ilk maçı değil gerçi ya. Yusuf Bey'in ikinci maçı galiba. Tam hatırlayamadım. Evet, dokuzuncu hafta itibariyle ligde gol kralı sekiz maç sekiz gol Lewandowski, arkadan Messi, Kore'ye ve Zaha geliyor. Kore'ye de yeni transfer yanlış hatırlamazsam. Yok, seksen yedi yeni transfer mi? Evet, yeni transfer olabilir. Ligde asist krallığında dört oyuncunun dörder asistte Jordan, Barella, Leroy Sané ve Modric olduğunu görürüz. En çok katkı veren oyuncu ise dokuzuncu haftada altı maç ile Lionel Messi yine lider. Ligde koltuğunda yer, yer alıyor. Kadro değeri olarak Manchester United'ın dört yüz elli dokuz milyon euro ve yirmi üç milyon ortalama oyuncu değeriyle birinci olduğunu görüyoruz. Arkadan Tottenham geliyor dört yüz yirmi sekiz milyon euro kadro değeri ve yirmi nokta dört milyon euro da ortalama oyuncu değeri olarak. İkinci sırada Liverpool üç yüz elli sekiz milyon euro kadro değeri ve on altı nokta üç milyon euro oyuncu kadro değeri. Dördüncü, üçüncü sırada geri kalanında Crystal Palace üç yüz yirmi yedi, Fulham üç yüz yirmi, Arsenal üç yüz on sekiz, üç yüz on yedi Sheffield, üç yüz altı Chelsea, sekiz takım üç yüzü geçti. Biz iki yüz otuz beşteyiz. Toplam iki yüz milyon barajını geçen on yedi takım olmuş. Of of of, şu ana kadarki en iyi lig. Açık ara en iyi lig. Oluyor ama olacak. Daha devamı gelecek. Evet, şöyle yeni transferlerimi göstereyim. Hazır transfer etkinliği geldi bu arada arkadaşlar. Transfer etkinliği ile ilgili kanalımızda güzel bir video var. Bilgilendirici olduğunu düşünüyorum. Onu da i butonunu şuraya bir yere şuraya, işte tam şuraya koymuşumdur. Şurada değildir büyük ihtimalle. Ulan burası herhalde. Aynen şurası. Şuradadır. Yoksa da kanalımızda bulabilirsiniz. İlk defa izleyenler için konuşuyorum. Ee, bu arada bizim paramız var galiba ya. Oo tamam tamam, bizim otuz üç milyon euromuz var neredeyse. Iniesta'yı aldım arkadaşlar bugün. Mis gibi transfer, orta sahaya eksik, adamımız eksikti. Şu anda bir hücum hattı lazım. Gerekirse güzel bir hücum hattı. Gerekirse ne gerekirse. Evet, şöyle otuz milyon euro civarında bir transfer yapalım sizlerle beraber yapabilirsek. Fena değilmiş aslında ha. Paramız yetmiyor ki. Carrasco'ya da paramız yetmiyor. Di Maria, Di Maria, Asensio. Bakayım. Ee, orta saha var. Orta saha var. Eyvallah hocam. Malinowski fena değil. Ama paraya ihtiyacımız var. Şey para diyorum. Forvet ihtiyacımız var. Sıkıntı yani alırsak. Çıktı. Nacho. Hmm, fena değil aslında. Bu da fena değil. Bu da fena değil. Hepsi zaten aynı. Ah. Kusura bakmayın.
Evet, sessizlik oldu. Sessizlik. Atmosfer şu an böyle sessiz atmosfer. Bu oyuncu yok vallahi, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şansınıza denk gelmedi. Evet, yarın Sheffield'a karşı oynayacağız. Hemen bir Sheffield'a bir göz atalım. Vay, ben bir önceki bölümde göz atmayı unuttum ya. <laughs> Sıkıntı yok. O Arjantinler dizmiş. Bir Türk gördüm ben sanki. Aa, Çalhanoğlu vardı galiba. seksen yedi Korea, seksen yedi Higuain. Full takım Paredes. Ha, Türk Türk. Ha, Demiral. Oo, doksan bir. Reis kaça salırsın? Bak Ali İbrahim, istiyorsan videonun altına yazarsa sevinirim. Salar mısın? Tabii o da var. Yani ben bir şeyler ayarlayabilirsin. Kaç gönderebiliyorum ben maksimum hocam? otuz altı mı? Şey pardon, otuz altı maksimum gidiyormuş. Benim otuz milyon euro var. yirmi altı. Uzat elini. yirmi altıya ben okeyim. Sen de okeysin. Hadi yirmi sekiz. Seni kırmayacağım. Tam iki kat olsun. yirmi sekize varsan elini uzat kardeşim. Eyvallah. Tamam. Uzattın elini. Tutarsan o senin kalmış. Tutmazsan. Umarım burayı da izliyorsundur. Evet, yarın işi Sheffield'a karşı oynayacağız. Tabii hemen yarın vermesen de olur. Maçtan sonra da verebilirsin. Hiç problem yok. O yönden benim için sıkıntı yok. Benim zamanım ve şeyim var. Ee, bizim doksan birlik yaş ortalama doksan üç ama. Ya, stoperimizde Diallo ve Jimenez var. Birisini satarız gerekirse. Ben bir şekilde ayarlarız. otuz zaten daha fazla param yok yani, en fazla otuza kadar çıkarım, kusura bakma ama yirmi sekizden açarsan teklifi beni de biraz sevindirmiş olursun. Evet, bu bölümün burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ederim. E, tekrardan hatırlatmak isterim. Videoma like atarsanız ve kanalıma hala abone değilseniz ve abone olursanız ve yanında da zil butonunu açarsan çok memnun olurum kardeşim, abim, e, kardeşim, abim, yaştaşım. Yani çok uzatmayayım. Sağda ve solda çıkan videolardan da bir izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu kadar. Orada da benim kanalın simgesi çıkacak. Oradan abone olabilirsiniz. Ben de ikide bir şuraya basıyorum. Hadi gittim ben.